Sesini kaydetmiyoruz abi.
Ee, sezonun ilk pisti Bahreyn.
Senin...
Benim pistim, benim kalelerimden birisi. Sezona güzel bir başlangıç yapacağız.
Bunu dedikten sonra bu arkadaşımız şampiyonluğu kaybetti. Yine aynısını yapıyor. Hadi bakalım.
Şey yaptım sadece.
Yeniden Arap topraklarındayız. Yeniden özlenen, sevilen, beğenilen Boktan Bahreyn G P'sindeyiz. Parolamız kazanılmayan pistleri kazanmak bu sene. Vay, yolun ortasında durdu la benim araba.
Abi o, o- on üçüncü olmuşsun.
<laughs>
<laughs> on üçüncü olmuşsun.
Ha? Abi ben hatasız sürdüm aslında.
Ben de dokuzuncu oldum abi. <laughs> Yapay zeka birazcık şey olmuş olabilir.
<laughs>
<laughs>
Sen birazdan görüyorsun üçümüzden nasıl geçecekler.
bir iki olacağız biraz abartılı olmuş olabilir abi benden söylemesi.
Abi yok, ben gönülleri kastetmiştim o sırada. <laughs> Abi benim ilk sektör bitti.
Ben on dokuzuncuyum abi. Aa taştım ben.
Abi, ben start iznine çıktım abi.
Geçmiş olsun.
Bitiriyorum galiba. Abi ben qualify'ı bitirdim.
Ben, ben taştım. Gittim. İlk virajda dönmeyi unuttum. <laughs>
Geçebildiğim tek kişi sensin galiba. İyi kardeşim, artık kim puan alacak diye yarışacağız yarışlarda. <laughs>
Biraz abartılı oldu.
Sikeceğim, ilk virajda beni çevirecekler ya.
Kaçıncısın?
<laughs>
Oo beş olmuş lan. Ulan o, o kadar ağladığın bu muydu lan?
Aa, çarpıyorlar bana. Aa!
Lan beni döndürüyorlar.
Orospu çocuğu Alonso.
Lan oğlum sal.
Beni de.
Lan oğlum dur.
Şerefsiz Alonso.
Beni durdurdular. Durdurdum. Durduğum yerde çevirdiler. Bu nasıl bir şey?
Birer. Oh. Rahatladım. Gel kardeşim gel.
Ben daha on dokuzuncuya yetişemiyorum oğlum, nasıl geleyim?
on altıncıyım. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Ben de on dokuzuncuya yetiştim.
Ben on sekizim, on dokuz arkamda kaza oluyor galiba, bir şeyler oluyor. Glorfindel gelmiş millete vuruyor. Şerefsiz Glorfindel.
Ben kimseye vurmadım lan.
Biri beni uçurdu dışarıya.
Zo. Zo seninle çarpışıp duruyor.
Dönmüyor araba. Araba gitti abi. Ve ağzına sıçtılar arabanın, yemin ediyorum ya. Şuna bak. Lan bir de vuruyor, bir de vuruyor. İki taraftan vuruyorlar.
<laughs>
Şerefsizler. Ondan sana sektim, senden ona sektim, dışarı taştım. Böyle bir şey olamaz.
Tamam.
İyi retire o zaman.
Tamam. Neyse, benim kalemi şey yapmış olduk ama olur öyle şeyler.
Ya,
Benim kalemde böyle bir deneme yaptık. <laughs>
Kardeşim gö- kalemde götünü kurtardım ben sana söyleyeyim bu hareketi yaparak. Şans işte. <laughs>
Niye götüm kurtuldu oğlum?
O hatayla işte abi kurtulamazdın. Ben seni geçerdim.
Oğlum ben Bahreyn'de yenilemem.
Yok abi yalan söylüyorsun.
Sadece böyle galiba beş yarı galiba aynen beş beş yarışlık oyun açtım galiba.
Zaten üç üç tur atıp bırakacağız galiba. <laughs>
Ayarını değiştirmek lazım. İnşallah sezon içinde değişiyordur.
Değişmiyordur ben e, sana söyleyeyim. Bitirdin bizi birader. İki sezondur. Orada erken frenlemeyeydim. Geçecektim seni.
Dedi, daha iyi bir pilot asla görmemiştim dedi. Ne yaptın üçüncü sektörde geri geri mi geldin?
O yukarı çıkarken ki şeyde dışarı taştım iki defa. Orada patladım. Şu an tamam işte kendi hatanla dışarı taşsan yine geleceksin.
Tamam. Ben ben o yüzden yetişemedim. Sen de kötü oynadığın için yetişemedin. Öyle şey oldu. Ortada kaldık.
<laughs> Ben, ben kötü oynamıştım.
<laughs>
Beni de çevirdiler abi. Ben lider gidiyordum.
F iki buradan kariyer settings, rules. Neye basacağım? Simulation mı? Yok.
Hayır game şey.
Nerede oğlum? Kariyer settings mi?
He.
Yok, o da değil. Ee,
Tamam bir ilerle de görelim yoksa gene.
kariyer assist, assist, difficulty. Hadi bakalım neyse. Very short diyor oğlum, beş tur işte. Session length very short. Ben beş tur yazıyor da. Burada da değiştiremiyor olabiliriz. beş tur koşacağız.
Ulan hep Bahreyn'in başına bir iş <laughs> gelecek.
beş <laughs> beş tur koşunca pite giriyor muyuz acaba?
<laughs>
üçte pit mi yapacağız?
Az siktir bir de var değil mi? Aa. Deneyip göreceğiz. <laughs> Diskalifiye oluruz efendi gibi.
<laughs> Geçiş yapmayı deneyecek olursan haber ver.
Geldim arkandayım zaten.
Tamam oğlum, arkamda ol arkamda olduğunu biliyorum.
<laughs> Nasıl geçeyim abi?
D R S'te falan virajda deneyeceksen dive bomb falan. İyi ki haber verdim be kardeşim.
Abi bunu ver ya, duramadım ki yine duramadım.
Tamam, geçiş yapmayı deneyeceksen hani
Denemeyecektim, arabayı durduramadım. Diyorum ya dönemiyorum bazen. Bak. <laughs>
<laughs>
Şerefsiz.
Ay yine ceza yedim.
<laughs>
<laughs> <laughs> Evet arkadaşlar, tekrar Bahrain'deyiz. Deminkiler tamamen şakaydı. Komiklik olsun diyeydi. İşte gerçek yarış. Gerçek sezon başlıyor. Birinci yarış Glorfindel'in kalesi, mister Monaco'nun kalesi Bahreyn'de. Ve her zaman olduğu gibi bu senede birinci olacak.
bir Nisan'daki şakanın arkasından arkadaşlar iki Nisan'da da şaka yapmak istedi. üç Nisan'da gerçek yarışa başlıyoruz. Şeyde, Qualify'da. O yüzden biraz dağınık oldu. Biraz ikincilik ona da bağlıyorum. Ama ilk virajda biraz ortalık karışacak gibi hissediyorum niyeyse. Race stratejimize girelim bakalım. Oo.
Bir de işimiz gücümüz yokmuş gibi bu adamı bekliyoruz. Oğlum süre bitti lan, ne yapıyorsun?
Sesim geliyor mu benim?
Geliyor.
Ha. Ha siktir, yarış başlamış. Aa!
<laughs> Oğlum otuz saniye geliyor.
Abi olmasın, burada kulaklık şişle kulaklık gitti zannediyorum.
<laughs>
Of, yalnız böyle virajlarda adamın senin görüşünü çok engelliyor var ya içinden geçerken. Hiç hoş olmuyor. Bir anda böyle bir kararıyor her şeyi.
Adamlar sen yokmuş gibi giriyor mu içine sürekli?
Aynen. Adam çizgisinden gidiyor efendi gibi. Aslında şu an senin istediğin tablo var. Adamlar bize yetişebiliyor. Ama çevrilmeyeceğiz.
Ama yan yana gitmeyeceğiz yani. Yani adamın içinden geçeceksin.
Aynen. Hata, aynen hata.
Seyir zevki yok. Videoyu çekemem ben bunları.
Tamam bakarız. Abi Bahreyn'i kaldırırım yemin ediyorum, bir daha böyle bir şey olursa yeter be.
Abi burası Arap pistleri, Arap lobisinin başkenti. Gerçekten burada sence sana yarış verirler mi? Böyle bir şey inandın mı?
Abi seyircilere de yarış vermiyorlar. Bana vermekle alakalı bir durum değil bu.
<laughs>
Abi Russell'la Hamilton iç içe gidiyor. <laughs>
Birleşik Mercedes gücü.
Aynen abi. Dip dibe gidiyorlar, çok iyi.
<laughs> Aynı anda ikisi de D R S oluyor. <laughs>
Finişten geçseler yemin ediyorum ikisini aynı podyumun tek basamağına koyarsın ya. Yani öyle böyle bir şey yok abi. Komedi. E ilk virajdan çıkınca göt atıyor mu senin araba?
Hayır.
Abi benim mütemadiyen orada atıyor ve zaman kaybediyorum ya.
Rahatsız oldum şu an ondan.
Mütemadiyen ne demek lan? <laughs>
Devamlı. Adamın Türkçesi sıfırmış ya baba.
Oğlum o Türkçe mi? Bir anda bin dokuz yüz otuz Türkçesiyle konuşmaya başladı.
Evet. Has, has Türkçe abi. Gelirsen.
Oğlum Russell Hamilton süresi aynı.
Aa, aa! Altıncılığa nasıl düştüm abi? Bir anda gelip geçiyorlar içimden.
<laughs> Çok saçma lan.
<laughs> İlk virajda geç frenledim işte. Dışarı taştım, bir anda bam bam içimden geçiyorlar abi. Hayalet filmi gibi oldu yemin ediyorum. Sen bu dediğimi muhtemelen arkaya düşmeden de anlayamayacaksın.
<laughs> Aynen.
Sıçtık biz.
<laughs> Bir için şu an hiç değişen bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Oğlum süreleriniz çok komik lan. Bir Hamilton öne geçiyor. Bir sen geçiyorsun, bir Russell geçiyor. <laughs> Nasıl bir şey yaşıyorsunuz orada? <laughs> Keşke kamerayı çeksen. Yüce Rabbimin ve Yüce Arap lobisinin izniyle ve müsaadesiyle
Allah lobi sıçtı ağzımıza abi. otuz saniye ben süre olduğunu bilmiyordum. <laughs>
kalemizde iman gücümüzle tekrar ve tekrar kazandık.
Abi şu an bu yarışta hani hiçbir şey yapamadık. Bomboş döndük abi. <laughs> V S ataydık bari.
Abi genelde Bahreyn benim için böyle oluyor. Önceki üç Bahreyn'de de böyleydi maalesef. Ben de sıkılıyorum.
Yok abi. Bu sefer, bu sefer
<laughs>